Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bugün niyetlerinizi tutun, böyle karşılıklı sohbet ediyor gibi ben de kahve falınızı bakayım. Evet, özel bakımlarım devam ediyor arkadaşlar. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, bir beğeni, küçük bir yorum, kalp bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Güzel yüreğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Destek vereceğiniz için diyeyim. Yani. <laughs> Evet, şimdi bakalım. Evet sevgili arkadaşım, geçmişten gelen 3 kişi. 3 arkadaş mı? Bilmiyorum. Bir şey böyle bir eskiden olan bir şey konuşulacak. Bir yerle mi ilgili, işle mi ilgili, yoksa gideceğiniz bir yerle mi ilgili bilmiyorum. Ama daha önce konuştuğunuz ama bir duraksama olmuş sanki böyle. Tekrar 3 kişiyle bir araya gelerek bunun bir konuşmasını yapacaksınız. Ve maddiyatla ilgili biraz sıkışık gördüm sizi. Dipte böyle hani bilmiyorum. Böyle biraz sıkışık gördüm ama bu dip her zaman bana geçmişi söylediği için inşallah önünüz yolunuz daha aydınlık olur, daha ferahlık olur maddiyatla ilgili. Çünkü beklediğiniz bir zaman dilimi var gibi ama kısa bir süre. Ben tabii ki bu süreyi söyleyemiyorum ama kısa bir süre sonra işlerinizde, güçlerinizde, böyle hayatınızda böyle bir coşma olacak parayla ilgili. Toparlama yapacaksınız. İşte bilmiyorum, sanki biraz böyle kredidir, taksittir bir şey var, bir alma verme böyle biraz dağılmış gibisiniz ama bunları toparlayacaksınız. Hem de hızlı bir şekilde, dedim ya, bir iş süreci gibi beklediğiniz ya da gelecek olan bir miras, bir parayla ilgili bir hızlandırma olacak. Onu söyleyebilirim. Evet, ummadığınız anda sanki böyle üstünüze bir ağırlık, bir sorumluluk biniyor. Yani ummadığınız anda bilmiyorum, her şeyi toparlıyorsunuz, ediyorsunuz. Belki çocuklarınızla ilgili bilmiyorum, belki bekarsınızdır. Kardeş, abi, abla, bunlarla ilgili böyle uğraşacağınız böyle kısa süreli bir gündeminiz olabilir. Bunu söyleyeyim. Bilmiyorum, halledemeyeceğiniz bir şey değil ama ikili ilişkilerde büyük sorunlar görmüyorum. Evet, tartışmalar var, gitgeller var ama böyle birbirini seven iki insanın hani böyle bir kopamıyor gibi. Anladınız mı? Kopamıyor. Arkasını dönüp gitmiş ama yine ya merak ediyor ya tekrardan bir konuşma, buluşma olacak. Böyle bir kopamıyor gibi böyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, büyük bir şans kapınızın önünde duruyor. Bakın, bunu değerlendirmek size bağlı. Siz birçok şeyi Daha önce sanki böyle kendi üstünüze mi yapmadınız? Birine güvenip ona mı yaptınız bilmiyorum. Ya da böyle aileden gelen bir şeyi önce istemiyorum dediniz, sonrasında hayır ben hakkımı istiyorum mu dediniz. Hani böyle bir gündeminiz olacak. Miras, mal ya da güvenip böyle üstüne bir şeyler birini yaptıysanız işte bunların dönüşümüyle ilgili belki adli bir olayınız var. Bunları toparlama ile ilgili bu şekilde olabilir. Yani gözden çıkardığınız bir para tekrardan size bir geri dönüş sağlayacak. Hani bunun gibi açıklayabilirim. Evet, şimdi çok el açık, çok yardım, anladın mı? Her şeye koşuşturma, halledebilirim olayı. Ama şu anda yeni kendiniz için yeni girişimleriniz olacak. Artık bu sosyal alan mı, sosyal medya mı bilmiyorum, şoförsündür, bilmiyorum işte bir sürü meslek. Kendi işimi yapayım gibi böyle bir şeyiniz var. Hani çalışıyorsanız da artık oradan gelecek bir tazminat mı ya da buradan kazandığım bana yetmiyor. Ben kendim işimi yapsam, mesleğim var, bu şekilde olabilir dediğiniz bir süreç gibi. Ama böyle bir para toplama şeyine girmişsiniz. Yani ben toparlayayım çünkü sizin bir noktadan bir noktaya bir yolculuğunuz başlayacak. Artık bu yolculuk bir ev alma, evlilik, ilişki, yurt dışı. Sanki böyle bazı gündemleriniz var diyebilirim. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, burada 5 ayrı yerde, 5 ayrı noktada böyle saksı. Saksının içinde çiçekler var. Yani senin beşli vakitte çok mutlu olacağın bir gündemin olacak. Yani böyle tohumunu ekmişsin de yeşersin diye beklediğin bir şeyler var. Dediğim gibi yani bu ikili ilişkidir, iştir, bilemiyorum ya da dediğim gibi böyle bir toplamayla, parayla ilgili ya da bir yatırımın vardır bununla ilgili, hani tohumunu ekmişsin, o çiçekler açmaya başlıyor. Böyle söyleyebilirim ancak size. Bir ev konusuyla ilgili bir gündem olacak. Ama bu ev sanki böyle atadan, dededen, büyüklerden, anneden, babadan böyle bir ev gündeminiz var gibi. Yani böyle bilmiyorum, gidip o evi tadilatı, tamiratı, canlandırması, yani böyle bir evle ilgili bir toparlama ile ilgili, hak etme ile ilgili bir gündeminiz olabilir. Bunu söyleyebilirim. Bazı sözlerden çok fazla etkileniyorsunuz. Çok içinize dokunuyor. Ya ben ona böyle söylememiştim ya da böyle söylemek istememiştim der gibi. Hani yanlış anlaşıldım. O sizin biraz içinize, yüreğinize ukde olmuş. Keşke söylemeseydim, keşke yapmasaydım. Hani böyle bir vicdan muhasebesine girmiş gibisiniz. Ama bence sen elinden geleni yapmışsın bu konuda. O vicdan muhasebene girmene hiç gerek yok diyebilirim. Yani Elinden gelen yapılmış, artık o bunun kıymetini anlamış, anlamamış bilemem ama senin vicdanına oynamalarına izin verme derim sana. Evet, dağılmıştık, küçük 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 ödemeler, işte nereye ne yapayım, nereye onu yapayım, bunu yapayım ama hepsini bir arada halledeceğiniz bir dönem ve bir süreç olacak. O dağılmışlıkları toparlayacaksınız, o şekilde söyleyeyim. Evet, burada gerçekten kıskanç biri var. Böyle nasıl söyleyeyim size? Ya gözlüyorsunuz, sizsiniz bu kıskanç, ya gözetleniyorsunuz. İnanılmaz kıskançlık amblemi çıktı. İçin, yüreğin böyle alıyor veriyor. Acabalardasın. İşte bu kıskançlık şeyi olmuş, öyle söyleyeyim size. Ailem, canım, kanım dediğin insanlarla böyle bir ters düşüyor gibisin. Hani belki anne, kardeş, abi bilmiyorum, böyle bir ters düşüyor gibi ama bunlar halledecek. Çünkü onlar bir tarafta, sen bir taraftasın. Artık hiçbiri umurumda değil dediğin bir noktaya getirmişler seni. Hani artık nasıl bir şey oldu bu noktaya geldin bilemiyorum ama artık ben kendim için uğraşacağım, kendim için çabalayacağım diyorsun. Evet, sürprizler, hayatında güzel sürprizler olacak. Hediye, sürpriz, böyle gidenin dönmesi, güzel haberler, beklediğin sanki bir yere böyle burada böyle iki dağın arasında kalmış gibi hissediyorum. Beklediğim bir şey geldi gelecek, geldi gelecek, gelmemiş, canını sıkıyor. Ama yani öyle bir şey ki, öyle bir açılıyor ki o dağlar açılıyor sanki böyle, o beklediğin haberleri alacaksın. Bir de kağıt evrak işleriniz varsa biraz daha zamanı var. Şu anda düşüncede o kağıt evrak işlerini daha önce yaptığınız gibi geriye atmayın. Bu sefer daha sıkı, daha sıkı tutmanız gerekiyor. Bir şeyler istiyorsanız. Çünkü daha önce yine böyle bir gündeminiz olmuş, evraklarla falan hallederize girmişsin. Daha sonra başına daha büyük şeyler olmasın. Artık cezadır, beladır bilmiyorum ya da bilmiyorum bir yere başvuracaksındır. Bunu uzatma, bir an önce hallet derim. Hoşça kalın, iyi günler. Bir beğeni ve bir yorum bekliyorum. Hoşça kalın efendim.